Hıyar Games'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Samet. Bugün sizlere Minecraft'ta premiumsuz nasıl serverlere katılır onu göstereceğim. Evet, başlayalım. Buraya büyük harflerle MC, sonra küçük harflerle leaks.net yazıyoruz arkadaşlar ve katılıyoruz buna. Buraya durduralım. Şimdi size altta verdiğim linkten linke giriyorsunuz. Ben size buraya altta vereceğim linkini. Sonra buraya get token'ı tıklıyoruz arkadaşlar. Ben burayı durdurup evet arkadaşlar. Sonra böyle bir yer gelecek. Sonra burada kopyalamaya tıklıyoruz. Eğer olmazsa aşağıda kırmızı çıkarsa burada olduktan sonra buraya basıyoruz ve buraya yeni geliyor, onu gene kopyalayabiliyoruz. Şimdi buraya T'ye basıp slash token, sonra buraya CTRL V yapıyoruz kopyaladığımızı ve giriyoruz. Mesela buradan CubeCraft'a girelim arkadaşlar. Girdi. İşte giriyor arkadaşlar böyle. Sonra böyle pusula geliyor. Bunu tıklıyoruz. Mesela Egg Wars'a girelim arkadaşlar. İşte buradan istediğiniz takıma katılın arkadaşlar. Giriyor rahatlıkla. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Görüşürüz.